Değerli dostlarım, bugün size gerçekten özellikle finalinin çok etkili olduğunu düşündüğüm bir hikaye anlatmak istiyorum. Ateş, su ve ahlak bir yolda buluşmuşlar. Kısa bir tanışmadan sonra aralarında şöyle bir muhabbete tutuşmuşlar. Başlamışlar tek tek kendilerini anlatmaya. Önce ateş başlamış söze ve şunları söylemiş. Ben Deniz Ateş. Ben ışığımdır kimi zaman karanlıklarda, kimi zaman da soğuklarda ısınmaya sebep. Kimi zaman güneşim, kimi zaman bir kor parçası. Yakarım hoşuma gitmediğinde önüme ne gelirse. Ama genelde çok iyiyimdir. Benden çok fazla istifade edebilirler der ve ekler. Fakat bir sinirlenirsem yakarım etrafımda ne varsa. Kimi zaman yangın olurum. Ansızın yakalarım en boş anlarda. Onun için benimle aranızı iyi tutun. Arkasından su başlamış söze. Ben deniz, su. Hayat kaynağıyımdır. Yokluğum çok kötüdür. Ben olmazsam yaşayamaz canlılar. Her can taşıyan hayatta ben varım. Yani canın özü benim, benim olduğum yerde hayat vardır der. Sonra başlar ateşin yaptığı gibi zararlarından bahsetmeye. Fakat ben bir kızarsam sel olurum bazen. Bazen bir fırtınayla gelirim, ne var ne yoksa yutarım. Onun için benimle aranızı iyi tutun der. Sıra gelir ahlaka. Bendeniz ahlak. Hayat düzeninde benim yerim bambaşkadır. Benim hiçbir kötülüğüm yoktur. Kimseyi de tehdit etmem der. Sonra bunun üzerine ateş söze girer ve şunları söyler. Ben bu arkadaşlığı çok sevdim. Eğer birbirimizi kaybedersek nasıl bulacağız der. Bunun üzerine su der ki, beni kaybederseniz eğer bir yağmur gördüğünüzde kaçmayın, yaklaşın, ben orada olacağım. Ateş der ki, beni kaybederseniz eğer bir duman görürseniz, bir sıcaklık hissederseniz ben orada olurum. Sıra gelir ahlaka. Söylediği söz videonun başında da size hatırlattığım gibi gerçekten çok manidardır. Siz, siz olun, beni sakın kaybetmeyin. Eğer beni bir defa kaybederseniz bir daha bulmanız mümkün olmaz der.